Balat, İstanbul'un en önemli merkezleri arasında. Tarihi epey eskiye uzanan bölgenin geleneksel yapıları, dar sokakları ve renkli merdivenleri ile kendine özgü mekanları ve otantik bir yapısı var. Antikacıları dolaşabilir, canlı mezatlara girebilirsiniz. Kahve içebileceğiniz birçok kafe ve yemek yiyebileceğiniz ucuz esnaf lokantaları vardır. Ayrıca, 1950 yıllarına kadar birçok farklı millere ev sahipliği yapan Balat kozmopolit bir yapıya sahip. Bu nedenle farklı kültürlerin izlerini taşıyan tapınak, ev, anıt gibi eserleri ile oldukça dikkat çekici. Bunun yanı sıra, İstanbul'un en eski yerleşimlerinden. Balat tarihsel dönemde ise içerisinde yer alan saraydan dolayı Palatin olarak anılmış. Balat Tarihi. İstanbul Balat tarihinin Bizans dönemine dayandığı söylenir. Bizans dönemine ait çarşı, okul, sinagog, kilise gibi birçok tarihi yapıya ev sahipliği yapar. Aya Nikola Kilisesi, Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi, Fener Rum Lisesi bu döneme ait yapılardan birkaçı. İstanbul'un fethedilmesinden sonra Osmanlı İmparatorluğu zamanında da yerleşim devam etmiş, bölgeye birçok yapı eklenmiştir. Sivil mimarlık örneği olan evlerin büyük bir kısmı bu döneme aittir. Ayrıca, Osmanlı zamanında Türk, Rum, Müslüman, Hristiyan, Yahudi gibi birçok farklı milletten ve inançtan kişiler bir arada yaşadığı için oldukça kozmopolit bir yapıya sahipti. Kültürel çeşitlilik bölgenin mimarisine de yansımıştır. Balat'ın Bizans, Osmanlı medeniyetlerinden izler taşıması birçok tarihi yapının hala ayakta olmasının sebebidir. Balat'a nasıl gidilir? Bence mutlaka toplu taşıma ile gidin, yoksa dar sokaklara giremez, park yeri bulamazsınız. Eminönü, Alibeyköy tramvayına binerseniz Balat durağında inin. Hacı Osman Yeni Kapı metrosunu kullanırsanız Haliç durağında inebilirsiniz. Gezilecek yerler. Merdivenli Yokuş İstanbul'da çekilen birçok dizi ve filmin setini oluşturan cadde. Tarihi yapısı ve renkli dokusu ile harika bir arka plana sahip. Balat'ın en çok fotoğraflanan mekanları arasında. Sıra sıra, rengarenk cumbalı evlerin farklı bir hava kattığı yokuş. Turuncu, pembe, sarı gibi canlı. Cibali Kapı. Kadir Has Üniversitesi'nin hemen yanı başında yer alır. Tarihsel süreçte Balat'ın en gözde semtlerinden birisidir. Cibali Kapı, Haliç'in hemen kıyısındadır. Balıkçı restoranları ile meşhurdur. Buradaki Haliç'e nazır restoranlarda lezzetli bir balık ziyafeti yapabilirsiniz. Fener Rum Erkek Lisesi. Balat'ın simge yapılarından. Bir diğer adıyla Kırmızı Okul. Görünümü ile bir kaleyi anımsatan okulun kemerli pencereleri iç mekanı dış dünyaya açan yapı bileşenidir.
1800'lü yıllarda inşa edilmiş yapı hala ayaktadır. 223 yıllık yapı tüm görkemiyle Haliç'ten bile görülebiliyor. Sancaktar Yokuşu. Fotoğraflara konu olan, bir yapı ile ikiye ayrılan sokak görüntüsü. Fener Balat gezisine başlanacak en güzel noktalar arasında. Kiremit Caddesi, tarihi sivil mimarlık örneği yapılardan oluşan mekandır. Balat'ın en popüler yerleri arasında yer alan Kiremit Caddesi 2-3 katlı cumbalı rengarenk yapılara sahip. Cibali Kapı. Kadir Has Üniversitesi'nin hemen yanı başında yer